Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Clash of Clans oynayacağız. Videomu beğenip abone olup bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bunları yaparsanız çok sevinirim. Hadi şimdi oyunumuza geçelim. Evet, top arabası falan. Bunları direkt kaldır yap. Şunları bir kaldır. Arkadaşlar buradaki köyüm böyle. İlk videomda böyle köyüm gözükecek. Tabi diğer videolarda köyümü gitgide geliştireceğim. Bundan emin olabilirsiniz. Bu köyüm de böyle işte. Bu da işte bunu da değiştireceğim tabi. Bundan da emin olabilirsiniz. Şimdi bir tane maça gireyim. Bir maç atalım. Bakalım askerlerim şey olmuş mu? Evet, askerlerim olmuş. Barbar kral. Tamam. Şimdi bir maç yapalım. Buna saldırmayalım bence. Buna da. Buna da. Kime saldırsak ki? Kararsız kaldım. Tamam, buna saldıralım. Zehir. Şuralara bir zehir falan atayım. Bir tane de şuraya atayım zehir. Şimdi bir tane daha atayım da. Burayı barbar kralı gönderelim. Bir de Pekkaları gönderelim buradan. Buna özelliğini de basalım Barbar Kralı. Barbar Kral cümlesini böyle çok söyleyemiyorum. Dilim dolanmıyor arkadaşlar. Özür dilerim. Buradan çok köyü böyle fullleyemeyiz belki ama çoğunluğunu alırız. Pekkalara güveniyorum yani. De keşke havana topa ya da okçu kulesine ya da Tesla'ya falan saldırsa çok iyi olabilir. Hadi bir onları saldırmayın Pekkalar oy. Ben yine de Pekkalara güveniyorum yani. Bir %50 yaparız bence. Herkes Pekka'ya doluyor ya. Herkes Pekkalara doluyor. Bu nasıl iş ya? Neyse, çok alamadık. Bu ilk maçımdı yani. Özür dilerim. Normal çok iyi oynardım da videoda biraz heyecanlandım arkadaşlar. O yüzden çok oynayamadım. Sizden de çok özür diliyorum. Uf ya, çok kötü oynadım şunu ya. Normal çok iyi oynarım. Neyse, bir tane Pekka kaldı zaten.
Arkadaşlar Brawl Stars, kafatopu ya da bu tarz başka Roblox gibi oyunların gelmesi istiyorsanız video like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar şimdi kötü oynadım. Şimdi çok iyi oynayacağım şimdi. Bunu bir al, tamam mı? Şunları bir al. Tamam, şimdi saldır. Bir dakika, şu Pekka falan. Bu sefer full Pekka basacağım. Bu seferlik öyle yapacağım da. Har şu büyü fabrikası olmadı ya. Barbar Kral. Şuna bir elmas verdi. Arkadaşlar bir dakika geliyorum. Tamam. İnternet geri geldi. Buraya dur bir dakika. Başka bir köy, başka bir köy. Hadi güzel bir köy. Biraz daha kolay olabilirdi yani. Ve nasıl yapalım biliyor musun? Bence bak bunları böyle atalım bu zehirleri. Barbar Kral bunu neyse oraya saldırsın. Şimdi Pekkalar burada bayağı bir önem taşıyacak. Bunu şöyle koy. Tamam, biraz bunu buraya koydu. Bir tane de barbar kralı atalım. Tamam. Ama destek geldi ya. Bu destekler çok güçlü destek kuvvetleri olan. Ama alırız ben. Köyü alamayız ama %50 belki. Of. Bu videoda çok heyecanlandım arkadaşlar ya. Of. Anlatamam, o kadar heyecanlandım ki. Bir şu köyü alamadım be. Normalde arkadaşlar çok iyi oynuyorum. Ciddi söylüyorum. Yapamadım ya. Sizden de özür diliyorum. Evet, bunu da yenilgi aldık ama önemli değil. Bizim için önemli mi? Önemli değil. <laughs> Tabii ki de önemli. Neydi? Bunları alalım. Arkadaşlar bir de burada maç atacağım. Normalde iyi oynuyorum. Ciddi söylüyorum da. Bir de burada yapalım. Bakalım burada yenileceğiz mi? Şimdi köye bir iyice bir bakayım. Şöyle yapsak diyorum. Okçuların birazını şöyle. He. Buradan bunu gönder. Bas bunu. Sonra hadi sen oradan dikkatlerini dağıt. Okçular oradan alsın. Buraya biraz daha okçu koyayım. Şuraya da biraz daha koyayım. Tamam. Tamam, köyün hepsini alamadık ama yine de aldık biraz. Şunu biraz canı çoğaltayım. Özelliği şey olsun. Neyse, onu çok yanlış kullandım ya.
Özelliği hiç gitmedi neredeyse. Bunu tekrar bas. Okçular inşallah oradakilerini alır derken. Okçuların hepsi helak oldu yani. Bir mega mayın geldi, patladı, hepsi helak oldu. Bunu hemen direkt bas ya. Ya alamadık ama hepsini. Yine iyi aldık, 79. Ya neyse. Ben hala oynayalım. Neyse buradan zafer aldık. Adam ben %79, adam %45 falan almış işte. Yani çok da önemli değil. İşte burası biraz zor olabilir. Bu bir iki tane koyayım da. Bir iki tane buraya koyayım. Sonra buradan bayağı bir göndereyim. İnşallah alırız bu zaferi de, bunda da zafer kazanırız inşallah. Şimdi büyük bir sıkıntıdayız. Şunu bas. Çok büyük bir sıkıntıdayız ya. Çok büyük sıkıntı. Ben hepsini yanlış koydum. Arkadaşlar lütfen beni affedin. İlk oynayışlarım. Gitgide daha iyi oynayacağım. Söz veriyorum. Alır mıyız? Alamayız bence. Çifte topla testler var. Onlar olmasa alırdık belki. Şimdi biraz daha canını çoğalt. Arkadaşlar bu özel canını çoğaltması için bastım yani. Normalde basmazdım da canı çoğalsın diye bastım. Hadi koçum. Hadi şuna da basayım. Ah be. %87. Yine iyi aldık. Ve adamdan yine daha iyi çıktık. Adam %33, ben %87 oldu. Arkadaşlar ilk videom belki çok güzel değildi. Özür diliyorum tekrardan. Çok maç kazanamadım Clash of Clans'ta. Bir dahaki videomda belki Brawl Stars ya da Roblox çekebilirim. Lütfen bu videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.